Sen şöyle yapsana rica ediyorum bugünlük. Bir, iki, üç. Herkese merhabalar, ben Yasmin, kanalıma hoş geldiniz. İlk kez böyle bir açılış, inşallah da son olur. Ee, evet arkadaşlar, ufak bir e, nazara geldik. Nazar etme ne olur? Öyle. Çalış senin de olur dedim.
Geçmiş olsun ya. Çok üzüldüm gerçekten.
Teşekkür ediyorum. Hiç üzülmüş gibi söylemedin ama teşekkür ederim.
Ay üzüldüm, üzüldüm yani.
<laughs> Kullanamıyorum.
Kullanamıyorsun.
O kadar da değil. Yani sol elimin işlevselliğini sorguladığım bir dönemdeyim. Çünkü sol el yok ama bugün bir ilk yaratacağım, bir şey başaracağım ve sol elimle yazacağım.
Hı hı. Evet, ben ben merak ediyorum.
Bir tahmin oyunumuz var.
Evet.
E, malum atmasyonlarda, tahminlerde Melis Sezer'in üstüne yok. E, değil mi? Öyle olduğunu umuyoruz.
Özellikle seçtim bu oyunu değil mi?
Özellikle. Ya sana özellikle hazırlanıldı.
Özellikle seçtim. En iyi olduğum oyunu böyle seçip bulmuşsun. Teşekkür ediyorum. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ediyorum. Çünkü ödüllü. Ama ödülün ne olduğunu bekliyoruz.
He, o zaman bak değişir.
Falan.
Ödül, ödül varsa ben tamam ben iyiyim yani.
Aa.
Tabii ödüller için.
Şurada lütfen bulursak. Şu bir küçücük ekleyelim. Şurada böyle herhangi bir yere.
Hayır. Yok.
Böyle bir kitlendi kaldı falan ama yani onlar heyecandandı.
Yok.
Biliyordun halbuki.
Heyecanlandım. <laughs>
Hazır mısın?
Hazırım, çok hazırım, çok hazırım.
Gerçekten mi? İyi, tamam, okey. O zaman Başak ablacığım.
Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Bugün size bazı sorular soracağız. Siz de bunlarla ilgili tahminlerinizi söyleyeceksiniz. E, Bilgiler tamamen internet bilgileri. Ben ne diyorsam o doğrudur. Daha farklı bir güncel bilgi varsa ben bunu kabul etmiyorum. Ben de ne yazıyorsa ona yaklaşan kazanır.
Tamam.
Tamam mı? Kabul ettik mi?
Duydun.
Bence iyi.
Kabul ettik, kabul ettik.
Bence iyi.
Bak sonrasında üçkağıtçılık falan sevmeyiz yani.
Kesinlikle.
Hiç.
Yani,
Kendin için söyle onu sen. Bak.
yani lütfen.
Başlıyorum o zaman hazırsak.
Bende yok. Hadi.
Birbirinize
Hazır mı?
Göstermiyorsun.
göstermiyoruz.
Yok asla.
Hadi bakalım.
Tahminlerim iyidir.
Hadi bakalım.
Dünyanın en ağır soğanı, soğan
Oo.
Çok severim.
kaç
Cücüğünü vuracağım.
kaç kilodur? Bana kilo
Kilo şeyinde.
Bir tanesi kilo ettiğini bile şu an anladım.
bir.
Bu güzel bir kopya oldu. Ben gram söylerdim onu çünkü.
Bir dakika.
Bir soğan
Bir soğan.
Kilo.
ne kadar büyümüş olabilir de kaç kilo gelmiş olabilir?
Bak yani bence mantıklı bir soru.
Sorumuz bu.
<laughs>
Diyor ki yani kısacası G D O'yu hormonu basınca ne kadar eder?
Ne kadar büyüyebilir? Bir karpuz kadar olur mu acaba? Dur bakayım. Tabii.
Dominik'te falan herhalde. Böyle şeyler burada yok.
Ben kopyalarımı vermeyeyim. Hemen düşünüyorum.
Ee, ben bayağı atacağım.
Yok ben çok iyi biliyorum bu sorunun cevabını.
Tabii çalışıp geldin.
Ben hiç atmadan yapacağım.
Bilemedim ya.
Hazır mısınız?
Evet hazırım.
Hazırım.
bir, iki, üç gösterelim.
Tatam.
Woo! sekiz yüz elli gramla Melis tutturdu.
Ben dedim sana iyiyim bu oyunda diye.
Niye böyle oldu? Aferin be.
<laughs> Sen ne yaptın?
Aa, bayağı nokta atışı.
on. Ya işte iyiyim çünkü ya.
Bravo ya.
Ama yine tahmin çok güzel.
İyiyim ya.
Bu arada çok iyiydi. Ben bir ara böyle bir yüze gittim dedim Yasmin abartma.
İyi gittik. Yok artık.
Ne yaptın yani?
<laughs>
Nasıl bir soğan o?
Yani neyse iyi, iyi
Yani.
Geldi.
tahmin.
İyi.
İyi tahminler ama.
Aferin ha.
Aa,
Sen
Geldi ikinci sorumuza.
bende var bir şeyler aslında.
kopya sen. Var var. Evet.
Guinness'e göre en çok doğuran kadın kaç çocuk doğurmuştur?
Ben bunu gördüm bir yerde.
Allah Allah. Ay yapma. Bunu nerede göreceksin Yasmin? Dur şimdi. En çok totalde doğurduğu çocuk.
Totalde doğurduğu çocuk.
Bir tane yazdım.
Ömür, bir ömür biçiyorum.
Biraz bekle.
Bekliyorum.
Tamam.
Bekliyorum.
Yalnız ömür biçti. Yani yüz yaşına kadar yaşarsa
Aynen.
Yok ya, arada herhalde şey
Osman kaldık ya.
Yumurtalıkları dondurdu, dondurmadı. Bizi <laughs> alakadar etmez falan.
boş geçtiği yıllar olduğunu düşünerek.
Ya çok
<laughs> Çok, ben
Hazır mıyız?
çok çok dipnot bir şey sorabilir miyim?
güzel attım bunu.
Tabii.
Hamileyken bunu izleyicimize de sormak istiyorum. Hamileyken hamile kalmak diye bir şey var mı?
Böyle yani genetik olarak böyle sıkıntılı bir şeyler oluyor.
Oluyor değil mi bazen? Ona göre hesapla.
Ay yok artık.
Ama onlar yine
Ben ben
Tamam ya.
sağlıklı da doğum
Dur bakalım.
sana tüyomu vereyim. Sağ, evet.
Tamam.
Hazır mıyız?
Evet. Ya ne diyorsun?
Kaç yazdın? Aa, yirmi beş ne ki?
Aynı anda ben ne bileyim üç yüz falan mı yapıyor yani?
Ya benim benim dedem bile, benim dedem bile on iki kardeşti ya.
Asıl bu ne ya? Ya
Aa, yirmi beş ne?
söylüyorum.
ay her yıl bir tane şey olsa
Rusya'da Valentina Vasilyeva isimli bir köylünün altmış dokuz tane çocuğu olmuş.
ay çok.
Bunların, bunların on altısı ikiz, yedisi üçüz, dört tanesi de dördüzmüş.
Tek kolla seviniyorum.
Ama dört yüzler falan var. Ben onları hesaba katmadım. Bunu çarpı üç falan. <laughs>
O zaman ben daha yakın tutturum.
Bir bir durumdayız.
Ya inanmıyorum ya.
Oley ya.
Evet ben çok masumane şey yapmışım.
Oley ya. Ama yirmi beş çok az. Ya darısı, darısı başına yirmi beş ne ki yani?
Nasıl az ya? Her yıl bir tane düşündüm. Hani belli bir hani yaştan sonra da düşündüm falan filan. Ömrünü düşündüm.
Kadın bayağı...
Çok mantıklı olmamak lazım bu işlerde.
E, Vasilyeva değil mi?
Evet.
Bravo. Tebrik ediyorum. Yaşıyor mu halen? Herhalde yaşamıyordur artık.
Yok. bin yedi yüz altmış beşte doğmuş bu çocukların. Bu kadar kendisi
Maşallah ya.
Maşallah.
ölmüş.
Hayır bu kadar çocukla hani maşallah gerçekten.
Adları da bir, iki, üç, dört, <laughs>
Tebrik ederim. <laughs> Hayır yani.
Üçüncü sorumuza geldim.
Evet.
Evet.
Hadi.
Dünyanın en yaşlı deniz ayısı kaç yaşına kadar yaşamıştır?
Bir dakika. Deniz ayısının ne olduğunu biliyor musun?
Deniz ayısını gözümde canlanmadı.
Benim göz önümde canlanmadı.
Evet. Bir tane bildiğim bir şey var ama o deniz neydi onu bilmiyorum.
E, fok balığı falandır.
Fok geldi herhalde acaba.
Deniz ayısı.
Deniz ayısı. Evet, bir de soruyu bir daha alabilir miyim? Genellikle <laughs> soruyu yanlış anladığımda kötü cevaplar veriyorum.
<laughs> Ya da anlamadığında.
<laughs> Anlamadım.
Dünyanın en yaşlı deniz ayısı kaç yaşına kadar yaşamıştır?
Deniz ayısının normal ömrünü bilmiyorum ki ben ya.
Zaten sorumuzun da
Sorunun da aslında önemli kısmı bu.
Of.
Çok ekstrem bir şey olmalı, anladın mı? Şu an bunu cevaplıyorsak.
Ama belki deniz ayısı gibi bir şey yaşayan Merkür.
Evet, yok.
Ha, bu, bu bir ipucu mu?
Ben bilmem. Hiç bana inanmayın.
Tamam ya.
Üç rakam yazdım.
Hı dokuz yüz elli yedi yazdım.
Duydum. Bir dakika falan. Bir dakika. Ben çok atacağım ya.
At at, çok at. Bol at. At at bol at. Elini korkak alıştırma arkadaşım.
Hazır mısın?
Evet. Allah. Yandık mı?
Bu ne kız?
Ne bileyim ya.
Florida hayvan müzesinde yaşayan
Çok uzun yaşamıyordur diye. Ya o ne Allah aşkına?
<laughs>
altmış yedi yaşındaki Snotty dünyanın en yaşlı kedisi.
Darararam. Üzgünüm. Yani hani bu ağaç ağaç yaşıyor bu kadar bu arada.
Size Survivor'da soruldu mu bunlar ya? Ha?
Ağaç falan hani.
Ne bileyim, ben çok ekstra bir şey zannediyordum ya.
Canı sağ olsun. <laughs>
Sen Survivor'da çalışıp gelmişsin. Evet.
Evet.
Geldik yeni sorumuza.
Evet.
Dünyanın en uzun kedi kuyruğu kaç santim?
<laughs> Ay tövbe.
Hayda. Kedi kuyruğu kaç santim?
Kedi kuyruğu.
Santimetre.
Normalini düşünelim.
Tamam, bir normalini düşünelim. Bizim norm benim normalimi az önce gördük.
Normali normal şu kadar etse, bu da iki karış.
Kediyi düşünmeyin isterseniz.
Ben niye sana?
Evet ya.
Şimdi normal şu kadar etse.
Kedi var, kedi var ama.
Tabii.
Siz dünyadaki mahalle kedilerini düşünmeyin.
Tabii. O da var.
Ha, vahşi kediler dahil mi buna?
İran kedisi de dahil buna.
Yani şey değil, büyük kedi değil.
Bildiğin kedi. Tamam.
Kaç metredir?
Kaç santimdir?
Kaç santimdir?
Sen yaz oraya altmış metre falan yaz.
Falan.
Tamam ben...
Ay, yüksek bence.
<laughs> Ben çok kilitlendim.
Ha, aa, yazmamış hala.
Tamam.
Ben indireyim, hiç bakma.
Ay çok da tombul yazdım. Ne bakıyorsun?
E, zaten yazdım.
Tamam, çevirebiliyor muyuz?
Hadi bir, iki, üç.
Oy.
Kaç? Aa.
altmış beş. Tombik ve altmış beş yaptım.
Çok güzel tahminler.
Ay, bir dakika, çok güzelse demek ikisi de tutmadı.
Yakın mıyız?
Dünyanın en uzun kedi kuyruğunun kuyruğu kırk dört nokta yedi santim.
Aa, arkadaşım tebrik ederim ama elini de sıkamıyorum şimdi.
Vay be. Vay be. Efendim ben şöyle yapayım. Teşekkür ediyorum.
Tebrik ederim.
Ters gitmesin ama.
Güzel tahmin. Güzel tahmin.
Ters gitmesin.
Ta, yok olmaz.
Ters gitmesin.
Yine bir beraberlik
Evet.
Evet.
durumundayız. Güneş sistemimizdeki, bizim güneş sistemimizdeki en sıcak gezegen hangisidir?
Evet. Bu neydi ya?
Ben bunu biliyordum.
Yandık gene yandık. Ben şu an gezegenleri düşünüyorum. En sıcak gezegen.
Güneş tutulmalarını da lütfen e, hesaba katarsan.
Tamam, çok fazla bilgi verme çünkü cevabını bilmiyorum, rezil olacağım birazdan.
Ee, sayalım mı gezegenleri?
İki, hayır, iki tane tahminim var benim şu an.
Tamam.
O kendi cevapları.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Hazırsınız.
İnşallah bu gezegendir.
İnşallah o değildir çünkü e, sesten anladığım kadarıyla benim ikinci tahminimi yazdı.
<laughs>
Çevirin bakalım.
Darararım.
Ee,
Bunun bir özelliği vardı ama öyle hatırlıyorum.
var.
Bu sıcak olması mı başka bir şey mi onu bilmiyorum.
Şöyle. Aslında ilk akla gelen Güneş'e en yakın olan gezegen Merkür demeniz Bilemediniz.
Aa.
Hep geriliyor ya, ben ondan hiç sıcak olduğunu düşünmedim.
Evet. Hiç, evet benim de hiç öyle gelmedi aklıma.
Hep. Evet.
Ama yine de
A, Merkür değil zaten, dur.
Tamam değil.
en sıcak gezegen Venüs'müş ve bunun nedeni de Venüs'ün atmosferindeki karbondioksit gazıymış.
Ay müthiş bilgiler. Yandık. Sıfır.
Bu bilgiyi alıyorsun, kortta kullanıyorsun.
Otur sıfır. <laughs>
<laughs> ee, ama yak, kim yakınlaştı? Bir kimse.
Yeni sorumuz. En uzun süre uyanık kalma rekoru kaç saat?
Oo. Bu benim için üç saat falan bu arada.
Uuu. Bir dakika, YouTuber'ların, YouTuber'ların bile bununla, hadi sana tüyo olsun.
Ben çok kötüyüm yani.
Bununla ilgili YouTuber'lar çok çekim yaptı.
Hmm.
Minimum yetmiş iki saat bile uyanık kalanlar var. Ben böyle bir çekim denedim, yapamadım.
Oo.
yetmiş iki saati hesaba katarak düşün. Benden sana tavsiye.
Tamam bir dakika, saat hesabı değil mi bu?
Saat
İstiyorsan saniyede hesaplayabilirsin.
en uzun süre
En uzun.
Uyanık.
uykusuz bir şekilde devam etmiş, hiçbir uyarıcı kullanmaksızın ve bilimsel olarak belgelenmiş olan bir rekor.
O kadar. Guinness Rekorlar kitabına girdi o zaman.
Yani rekor olarak değil de belgeli bir şey.
Ay. Evet.
Bir dakika.
Evet.
Bir saniye. Hazırım ben.
Yani
Çevirelim.
Bir dakika.
çeviriyorum.
Bir dakika. Görmedim seninkini.
Biliyorum.
Hiç kopya yok. Ne dedin kız? yüz elli. Sen de düz hesap yapmışsın.
Evet ya, ne küsür. Oradaki iki ne bir o?
O içimden geldi.
Tamam.
Güzel. Ee, bu puanı Yasmin'e veriyoruz.
Ya.
Ama ikiniz de aslında hiç yaklaşmamıştınız. iki yüz altmış dört saat.
Hadi ya. Of.
Bir dakika.
Yani on bir gün.
Bu gerçek mi? Uyarıcı olmaksızın.
Herhangi bir bilgiyi okuyorum size. Herhangi bir uyarıcı kullanmaksızın bilimsel olarak belgelenmiş en uzun uykusuz kalma rekoru iki yüz altmış dört saat, yani on bir gün ile on yedi yaşındaki Wendy Gardner tarafından kırılmıştır. Önceki iki yüz altmış saatlik rekorda Honolulu Tom Jones'a, yani biri daha kırmış. O onu dört saatte kırmış. Yani iki yüz altmış varmış, iki yüz altmış dört kalmış.
iki yüz altmış saat uyanık kalan şu an ne çok ağlıyordur.
Wow. Gerçekten
dört saatte biri onun rekorunu geçti diye. Honolulu arkadaşımıza üzüldüm şu an.
çok çok zor iş. Benim benim uyku düzenim aşırı önemlidir. Ee, uykusuz kalamıyorum.
Bir şey söyleyeceğim, bu normal değil.
Ne, tabii ki de değil.
Bu bak bir günlük uyku değil, on yedi on bir gün.
on bir gün.
Ben antrenman yapınca sekiz saat sonra uyuyakalıyorum.
on bir gün uyanık kal. on bir gün uyanık kalsan, on bir gün uyanık kalsan ne yaparsın?
Evet. Of. Ben kendimi hiç düşünemiyorum.
Genelde delirir insan.
Delirir.
Ve uyku benim için çok önemli.
Değil mi? Ama çok on bir.
Yasmin öne geçti bu arada.
Teşekkür ederim.
Eyvah.
Evet.
Hemen şey yapmam lazım.
Sıradaki sorumuz geliyor.
Evet, dikkatli dinliyorum.
Evet.
Amuda kalkarak en hızlı motosiklet süren kişi kaç kilometre hıza ulaşmıştır?
Amuda kalkarak.
Aa, bayağı artistik hareketler.
Evet. Yani amuda kalkarak, şimdi gösteremiyorum kusura
Kaç? Evet.
Evet. <laughs> Hiç sıkıntı değil.
bakmayın. Motosiklet sürerek en yüksek kilometreye ulaşan kişi kaç kilometre hızla gitmiştir?
Delinin teki, öyle düşün. Bir şey söyleyeyim mi? Hissettim. Geldi bana rakamlar.
Tehlikeli, tehlikeli az Çok oldu.
Hazır mı? O ne kız? Ralliye mi çıktın?
<laughs>
Evet, çok.
Niye? Gitse gider.
Bir dakika, galiba şu an sen daha yakınsın. Değil.
İkimiz de.
Şu anda Yasmin
Ya of.
Ah bir dakika, dur bir dakika, duyalım bir.
yüz yirmi iki virgül elli dokuz kilometre saat.
Ben daha iyisini yaparım.
Sen iki yüz otuzla ne yaptın adamcağız?
Ben daha iyisini yaparım.
Şey artık şey beyin felci, Allah korusun.
<laughs>
Kan gitmez.
Niye?
iki yüz otuz nedir?
Çıkar, maksimumu görür, sonra durur isterse.
Aa.
Bence tamam, ben ben bunu birinin yapabileceğini düşünüyorum ama.
Maksimumu tersten görür. Hadi inşallah diyelim.
Mümkün görüyorum yani.
Mümkün.
Burada hodri meydan.
Evet.
Birine bu rekoru kırması için cesaret veriyoruz.
Bence bunu bir challenge olarak evet.
Ya da kendin yap. Madem ortaya atıyorsun
Yapılabilir dedim. Yani biraz çalışmam lazım. Halledeceğim. Ha, ama istersem yaparım bu arada. Tamam.
diyorsun.
Evet.
Sıradaki sorumuza geldik.
Evet.
Dünyanın en küçük köpeği kaç santimetre boyunda?
Bence Yasmin'in köpeği.
Ay benim köpeğim olabilir <laughs> gerçekten.
<laughs>
Dur bir dakika.
Kaç santim mi?
Kaç santimetre boyundadır?
Ben de öyle.
Yani
Bir el şöyle.
Yetişkin bir köpekten bahsediyorum.
ha tamam.
Ha, tamam.
Yavru değil.
Yani öyle mutasyona uğramış bir köpekcağız değil.
Yok, yetişkin olmuş bir köpek ama en küçük köpek. Bir buçuk.
bir seksen boyundaki hanımefendinin dediklerine bakınız.
Ya yetişkin olduğu için... Dur bir dakika ya, sileceğim ben.
Sen ne yazdın? Hemen merak ettim. Ne oldu?
Yaz yaz.
Ha? Tamam. Hazır mısın?
Bir saniye yazıyorum.
Dur ya.
Yazdın mı sen?
Kaç santim?
Yok. Ben de bir gittim gel. Tamam, yazıyorum.
Of. Tamam ya, hazırım ben.
Arka planımız şu an şaşkınsa demek ki çok minik bir e, hesap.
Ben hazırım.
Uğur Bey siz yani
Yok, hiç surat ifadesi vermiyor.
Bir hafiften.
tüyo vermek için
Hafiften surat ifadesi hissettim. Benim uğurlu rakamımı yazdım gittim.
Gerçekten o kadar küçük mü?
Uğurlu rakamım.
Tek rakam mı yazdın?
Tek rakam. Sen çift rakam yazdın.
Evet.
İyi yaptın. Belki odur.
Hemen siliyorum. Ya ne hayırı ya?
Hayır ya.
Kaybedemem artık, yeter.
İnşallah daha büyüğünü yazarsın da ben yaklaşırım.
Tamam ya, ben yazdım. Evet, hazırım hazırım.
Hazır mısın? Üç, iki, bir. Kaç?
dünyanın en küçük köpeği yedi santimetre boyunda.
Ya yiyeceğim, yedi santim nedir? Senin iki parmağın etmez.
Ben şu an kaybettiğim için üzgünüm ve sen orada ne kadar tatlı şeyleri diyorsun öyle.
Şu an yedi santimlik bir yetişkin köpeği gözünün önünde hayal eder misin?
Edemedim, bana kaybettirdi. <laughs>
Gerçekten, bu arada cinsi neymiş?
Saymıyorum.
Cinsinin bilgisi yok.
Bilmiyoruz.
Aynen.
Çok küçük ama.
Buluruz, fotoğrafını koyarız ama videoya.
İnşallah. Yani benim Lucky'nin bile fotoğrafını yollayabilirim.
Evet ya, çok küçük.
O da hemen hemen sekiz, bu kadar.
Evet, çok küçük o da.
Sana dedim onu baz al diye.
Bu kadar
Soruyorum.
Evet.
alabildim. <laughs>
Son sorumuz.
E ben kaybettim o zaman.
E bir dakika. Aa.
Bunu söylemek istemedim ama.
Tamam bunu...
Kazansan da kaybettin.
Evet, ama en azından bilerek kaybettim.
Evet tamam ben...
Heh, hakkınla.
Evet aynen.
Hakkınla.
Onurumla gideceğim burada. <laughs>
Şimdi normal şartlarda bir YouTuber olarak şunu demem gerekir
Evet.
iki yüz altmış dört saat senin için uyumadan duracağım Melis.
falan. Ya da iki yüz altmış dört saat sen benim için uyumadan durursan oyun senindir. iki yüz otuz kilometre hızla amuda kalkıp motoru kullanırsan oyun senindir. Ya da son oyunumuz belirleyici olsun demek isterdim ama niye diyeyim?
Hepsini yapmak isterdim. Ama diyebilirdim ben.
Demem.
Bir an hoşuma gitti.
Niye diyeyim?
Bir an bir ümitlendim.
Biliyorum yani.
Niye diyeyim yani?
Çünkü neden biliyor musun? Sen o kadar yüce gönüllü,
Evet.
Ya
bonkör bir kanal sahibi.
Tamam, sonuncusunu alan kazanır.
Hepsi yalan bu gerçek.
peki bir şey söyleyeceğim. Bunu derken kolumu sıkıyor.
<laughs>
Hey ama şey, hayır, hayır, yok yok istediğini yapabilirsin.
Çok pardon, çok pardon. Onu unutuyorum.
Ama bir şey söyle.
İstediğini yapamam, bu oyunu kazanamazsın.
<laughs> Ama yani falan. Ama bu oyunu vermem.
<laughs> Tamam peki. Ben buradan kazanarak gideceğim.
Ben çünkü hep böyle kazanarak.
Son sayıyı.
Ha peki.
Hani her türlü kaybettim ama en azından.
Bu dediğini unutturmayalım lütfen.
Hepsi yalan, bu gerçek dedik ya.
Bu gerçek.
Evet. Dedik mi bunu?
Darararım. Evet dedik. Hadi.
Çünkü neden?
Hadi ben konsantre oluyorum.
Sen dünyanın en tatlı YouTuber'ısın.
Biraz da dua edeyim. Ya.
Öyle miyim?
Evet.
Şöyle bir benim izleyicilerime lütfen, senin bütün takipçilerine, seni seven, destekleyen, desteklemeyen, destekleyecek olan bütün fan hesaplarına, sayfalarına da söyler misin?
<laughs>
Birazcık bize destek olsunlar.
Destek olun. Yasmin aşırı tatlı, videoları da çok eğlenceli. Onu daha fazla görmek istiyorsanız bence yapmanız gerekeni biliyorsunuz.
Filan. Ama bir şey söyleyeceğim, daha sık da geliyorsun artık buraya.
<laughs> Gelirim.
Bence çok keyifli oluyor.
<laughs>
Bak her zaman.
Tamam.
Son
Evet.
Ya.
sorumuzu.
Evet, dinliyoruz.
Bu güzel de bir soru. Çok atamayacağınız, en azından bir sınırı olan bir.
Hı.
Daha kötü. Rezil olma olasılığı daha artıyor.
Hayda, çok kötü. <laughs> Al sana.
<laughs>
Yok yok, rezil olacağınız hiçbir bilgi gereken bir şey yok.
Tamam. Peki.
Dünyanın en çok dövmeye sahip olan kadınının vücudunun yüzde kaçı dövmelidir?
Yüzde kaçı dövmeyle kaplıdır?
Evet.
Yüzü kat. Her şeyi kat. Yüzde kaç?
En azından yüzdelik dilim şeklinde yazarsınız.
Dövmen var mı senin?
Yok.
Bende de yok. Tamam.
Stres oldum şu an. Evet ya.
Yazdın mı?
Çok iddialı.
Ben de çok iddialı bir şey yazacağım.
Evet, hazır mıyız? Yüzde yüz iki yazılmış Yasmin'in.
Falan. <laughs> Versene. Ee,
Ya hadi ya. Yapmıştır bu kadar.
hazır mısın?
Evet.
Su oranı, yani vücuttaki su ve kan oranından bile fazlasını yazmış olabilir. Döndürelim mi?
Ben güzel yazdım.
Döndürelim mi? Bir, iki, üç. Kaç yazdın?
Ay, seninki daha mı iyi acaba?
Ay.
<laughs>
Sen de maşallah hiç yani tövbe tövbe yapılamayacak yerleri bırakmamış.
Ya boşluk yok. Boşluk yok. <laughs> Siliyorum ben
Söylüyorum.
<laughs> Bir dakika, bir dakika.
ya. Ben kaybettim ya.
Yüzde iki ne? Diş falan mı? Ne yani?
Hayır, deri sayıyoruz canım yani. Ne bileyim, her yeri kaplatmıştır diye düşündüm.
Hayatından beş yüz saat harcayarak iki yüzden fazla dövmeyle kaplanmış e, Isobel Varley. Vücudunun yüzde doksan üçü dövmelerle kaplıymış. Ve bu
Yasmin, doğruyu söyle.
Hepsi, hepsi yalan, bu gerçek.
Doğruyu söyle, çalışıp geldin.
Hiç.
Çok anlaşılmasın diye de yakın oranlar söylüyorsun.
Sana peki bir şey söyleyeceğim.
Pes ya.
Sorularla ilgili hiçbir ipucu tüyo almadım. Prensip olarak zaten ekibimiz çok adalet duygusu yüksek olduğu için vermiyor.
Quiz olduğunu biliyordun. İnternetten en ilginç bilgilere baktın geldin.
Hayır. En ilginç bilgilere baktım ama bunların çıkacağına emin değilim. Bana bak söylüyorum, en uzun adamın işte boyu, en kilolunun kilosu, bunları düşünüyordum.
He.
Evet.
Yüzde doksan sekiz nedir? Ben hala oradayım.
Bence işte bayağı hani işte tabii kaplatmış.
Yüzde yüz işte her yeri kaplatmış olabilir
Nedir bu? Ee, kaplanamayan yerleri hakkında bir bilgiye sahip miyiz?
Yüzde doksan sekiz de dön iç organları. <laughs>
Yani çünkü ha, diş hani yapılamaz herhalde.
O ama zaten yüzde, yüzde ellilik dilimde yoktur diş.
Yok. Yok aynen canım, onları katmadım yani.
Yoktur değil mi? Gözü falan, gözünün içi.
Onlar da yok yani deri.
Yoktur yoktur. Deri canım.
Aa, delilik.
Deri olarak.
Ama her yer var.
beş yüz saatini ayırmış.
Bu arada e, kanser olmuş bu zamanında.
Aa.
Yani öldüğünde yetmiş yedi yaşındaymış, ölmüş şu an.
Aa.
Kanser geçirmiş. Kanserde saçları döküldüğünde kafasını da yaptırmış. Yani öyle, bu arada ilk dövmesini kırk beş yaşında yaptırmış.
Aa.
Ondan sonra bir anda coşmuş.
Sonra sarmış demek ki.
Menopoza girmiş.
Bayağı sarmış ama onu.
Menopoza girmiş. Menopoza girmiş.
Öyle kanseri de atlatmış bu arada.
Aa, kanser olma
O dövmeleri
Süper.
sebebi o yapılan dövmelerden dolayı mı?
Onun, onunla ilgili bir bilgi yok.
Muhtemelen öyledir.
Kanser geçirmiş.
Dövme sektörünü sıfırlamamak için öyle bir bilgi vermemişler bence.
Olabilir.
Yani Melis seni çok severiz biliyorsun ama Yasmin bunu hiç denememişti ve denemeyi çok istiyordu.
Ya.
O yüzden de
Nedir bu?
Nedir?
çok sevindik seni kazanmış olmana.
Denemediğim o kadar çok şey var ki falan der.
Hop.
Oy! Dumanı üstünde soğuk baklava.
Aa.
Bir dakika.
Yalnız çok iyi gözüküyor. Ben gidiyorum.
Sevgili şefimiz Batuhan Bayır'a sesleniyorum. Bu nedir ya?
Bize bir yap bundan.
Bu bir şaheserdir. Bunu rica ediyoruz.
Ya. Ben bu sefer yiyebiliyorum.
Kendisinden rica.
<laughs> Ona göre rica edeceğim.
Yiyebiliyor mu? Kıyamadım ona.
Ya.
Batuhan yapınca yiyebilir. Bunu senin hakkın.
Tamam.
Batuhan'ın yapmasına kalırsan sen daha bekle.
Niye? Yarın hemen yaptırırız. <laughs> Hayır.
Ben yok burada ama rica ederim. <laughs>
Öyle bir yapar, öyle bir yapar ki.
Rica etsek yapmaz mı?
Tabii tabii. Ben bir parça, yani ayıptır söylemesi.
Tüh. Evet. Kazanmana çok sevindim. <laughs>
Sevindiğine umut ede bir alkışlarsan falan.
Gerçekten tebrikler ama bileğinin hakkıyla aldın ya.
Evet. Bileğimin hakkıyla aldım.
Bileğinin hakkıyla aldın yani.
Ee, şöyle bir, aa yumuşakmış tamam. Ben korktum sert zannettim.
Yumuşak.
Ya senden rica etsem bana şunu bir böler misin?
Hayır. <laughs>
<laughs> Yani rica ediyorum şöyle bir ortadan bir bölüp.
Gel, gel, gel. Gel. Onu böldün zaten.
Kendini tekrar Survivor'da hissettin mi?
Evet, şu an şey...
Şu an mesela ne isterdin?
Nasıl ne isterdim?
Sana ne ödül gelsin isterdin?
Ödül mü? Ben tatlıya çok okeyim yani.
Evet. Kim okey olmaz ki?
Yani hani diyette bile.
Sen niye hepsini böldün?
Niye bölmeyeyim?
Yiyecek sandı.
Ay.
Biraz daha şey yapsın diye.
Tamam.
Teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun.
Evet. Şöyle.
Şu an nasıl hissediyorum biliyor musun?
Ayıptır söylemesi. Şöyle bir Melis'in lütfen gözünün içine bakarak yiyebilir miyim? Melo, tatmak. Bak vereyim ha.
Paravan.
Vereyim ha.
Ortaya paravan koyuyoruz.
<laughs> Ya veririm, gel gel.
<laughs> Hayır, afiyet olsun.
Gel ya. Zaten beğendim.
Oyunun kuralları var. <laughs> Ya çok kötüsü. Şeyde e, bizde bizde tadım vardı. Tadımı da sevgili Murat Ceylan yapıyordu.
Nereden bu?
Biz de ona böyle işte ödülden önce tadım yaparken böyle izliyorduk. Şu an onun gibi hissediyorum. <laughs>
Sen şu an ne anlatıyorsun? Çok lezzetli bu.
Sen gittin mi? Ya.
Yemin ederim çok lezzetli.
Neyse ben de eve gidince yerim.
Alta yorumları bekliyorum. Bizim aramızda ufacık tatlısından bir tartışma konusu oldu. Baklavayı cevizli mi seversiniz? Fıstıklı mı? <laughs> Bu fıstıklı olduğu
<laughs>
Bunu özellikle koydum.
için çok hoşuma gitti. Ama soğuk baklava hiç hayatında yedin mi?
Hayır, yemedim.
E, yiyemeyeceksin.
Hala yiyemiyorum.
Ya, ama yesin mi, tatsın mı?
<laughs>
Yemesin, bence de yemesin. Yeme kız ya.
Ya, ne, ne iyi arkadaş ya.
Ay evet, evet.
Canım benim.
Ya Dominik'te zaten yeterince yemeğini doyup geldin.
<laughs>
Orada her gün yemek yiyordun.
Her gün yemek yiyordum.
Kazanıyordunuz, yiyordunuz yani.
Haftada iki.
Olsun, biz izlediğimizde her gün gibi izleniyordu.
<laughs>
Ben her izlediğimde yemek yiyordu, ben anlamadım.
Olsun ya. İşte hani arada kazanıyorduk da ne?
Kıyamam ya.
Neyse canım, afiyet olsun.
Pirinç.
Ben zaten diyetteydim.
O zaman e, ben çünkü bunu birazdan gömeceğim. Şimdi önünde bu kadar ayıp olmasın.
Teşekkür ederim.
İyi ki geldin. E, sayende baklavamı da yedim.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Şimdi şey diyormuş, onun bir de bir çıkışı var.
Sayende. <laughs> Ya.
Aa, hayır falan desene. Yok öyle bir şey, keyifle ye.
Hayır. Ama samimice söylüyorum yani.
Afiyet şeker. Evet, teşekkür ediyorum. O zaman gel kapanışı beraber yapalım.
Peki yapalım.
Sen başla, ben devralayım.
Ben kapatıcı niye ben yapayım?
Evet. Artık şu an ikinci, e, ikinci kez bir YouTube kanalında e, moderatörlüğünle kapanışı yapmaya bence çok uygun ve hazırsın.
Evet. Hayır. Hayır. Hen- henüz henüz o kıvama gelemedim bence.
O zaman yorum yapmayı, beğenmeyi, zile basmayı ve tabii ki paylaşmayı.
Evet.
Bak onu hep söylemeyi unutuyorum.
Evet. Paylaşmak. Tabii ki.
Paylaşmak da çok önemli.
Dostluk gibi, baklavalar gibi bunu paylaşmasak da olur. Paylaşmak çok önemli.
Evet.
Lütfen abone olmayı da unutmayınız. Sen bir şeyler demek ister misin?
Çok keyifli oldu.
Teşekkür ederim.
Kaybettim ama seni baklava yerken görmek beni yine mutlu etti.
Ya o kadar içtensizlikle söyledi ki.
Yani yabancıya gitmedi. <laughs>
Evet ama en azından bana geldi.
Aynen, aynen öyle. Afiyet olsun. Hakkıyla kazandın.
Teşekkür ederim.
Tebrik ederim. Çok da eğlenceliydi. Teşekkür ediyorum.
Vallahi çok eğlendim.
Ben de öyle.
Böyle yapacak bir şey yok yani.
Aynen.
Ee, o zaman bir sonraki videomuzda belki yine bir şeyler yaparız beraber.
Olabilir.
Sözünü alayım ya.
<laughs> Yapabiliriz bir şeyler.
Yaparız yaparız. Aldım sözünü, tamam.
<laughs>
O zaman çok öpüyoruz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.